Biraz da tedirgin gibi aslında çünkü son kontrollerdeyiz artık. Neler söylersiniz? Kimle başlayalım? Sizle başlayalım.
Evet, biz de başlayalım. Aylardır biz bu işe gerçekten emek veriyoruz. Gazi Üniversitesi'nden geliyoruz, Ankara'dan. Umarım emeklerimizin karşılığını alacağız. Pandemi dolayısıyla birazcık zorlandık zaten. Şu anda arkadaşlarımız orada, aracımız teknik kontrollerde. Bakacağız, sonuca göre başarılı olacağımıza inanıyoruz.
Peki en zorlandığınız kısım ne oldu?
Pandemi dolayısıyla çok fazla kapanma oldu. Malzeme temini konusunda sıkıntı yaşadık bu sebeple. Ama onun dışında yine de iyiydi. El emeğiyle göz nurumuzu çıkardık, öyle diyebilirim.
İnanıyor musunuz şimdi son kontrollerde?
Yani inanıyoruz, aldık. İki tane sticker'ımızı aldık. Şu anda diğerleri de gelecek inşallah. Bakalım, bekliyoruz.
Hafta sonu görecek miyiz? Yarış.
İnşallah diyelim, inşallah.
Umarım alırsınız hafta sonu yarışlarda biz de sizi ekrana getirmeye devam ederiz. Bakın bir yandan aslında müthiş bir dayanışma var gerçekten çadırlar arasında. Hem araç temininde, malzeme temininde hem de yardımlaşmada çok güzel örnek gösteriyorlar. Bakın son kontroller yapılıyor.
Garajdayız. Kolay gelsin. Nereden geliyorsunuz?
Ankara Gazi.
Takımınızın ismi ne?
Çağan Elektromobil takımı.
Ne aşamada şu anda?
Şu anda aracımız ilk yıl katıldık arabaya. O yüzden bazı eksikliklerimiz var.
Böyle alalım sizi isterseniz, sizi de engellemeyelim. Ne durumda peki?
İşte biraz şasede birkaç sorunumuz vardı. Kabukta birkaç sorunumuz var. Onları halledip seni inşallah daha güzel bir şekilde gelmeyi planlıyoruz. İlk yılımız oldu. Elektriksel kısımlarımızda birkaç şey oldu. Son gün böyle motorun çalışmadığı falan oldu. Herkes çalışıyor. Son gün, her şey son güne denk geliyor zaten. Bu yıl böyle bir aracı hazırlamak için şey yaptık. Böyle insan tanımaya aslında odaklıydık. Çünkü
Şimdi o kadar güzel bir şey söyledin ki insan tanımaya odaklıydık. Burada bir sürü arkadaşımızla konuştuk. Onların hepsini söyledi. Kazanmak istiyoruz tabii ki ama burada da inanılmaz fazla şey öğrendik ve birbirimize de çok güzel şeyler kattık diyorlar. Sen ne söylersin?
biz pandemi döneminde arkadaşlarla uzaktan tanıştık. Aslında bu takımın kurulması biraz garip oldu. Böyle Discord üzerinden, böyle bir ağ üzerinden arkadaşlarla tanıştık.
Hiç engel tanımıyorlar gerçekten.
Haziran'da biz beraber buluştuk bu arabayı. Aslında gerçek faaliyetimiz de bu yıl Haziran'da başladı. Arabayı böyle getirmeyi planladık. Bizim maksadımız arabayı bitirmek değil de elimizden gelenin en iyisini yapmaktı. Ve bu gelişme sürecinde de arabayı nerede daha iyi bir malzeme yaptırabiliriz? Uygun malzemeyi uygun kişiden nasıl alabiliriz? Biz bunları öğrendik.
Şimdi bir yandan da kameraman arkadaşım Faruk aslında aracı ekrana getiriyor. Kadın pilotumuz da anladığım kadarıyla şu an koltukta son kontroller için biraz da tedirgin görünüyorsunuz. Umarım yine de her şeye rağmen başarıyla tamamlanır. Bakın aracın içinde aslında o elektronik aksam, her şey el emeği göz nuru. Buradaki öğrenciler tarafından sıfırdan yapıldı. Çok büyük bir emek var. Geleceğin aslında gerçekten tasarlayanları, mimarları onlar. Büyük emek veriyorlar. Hem ülke için büyük emek veriyorlar, hem gelecek nesiller için büyük emek veriyorlar. Bir yandan da aslında çalışmalara devam ediyorlar ama pes etmek var mı?
Asla yok, pes etmek yok, dibine kadar zorlayacağız.
Peki Faruk, özellikle şunu sorayım.
Elimizden geleni.
Kameraya bakarak bence söyleyin.
Evet.
Burada bizi izleyen daha genç kardeşlerimiz için ya da belki de cesaret bulamayanlar için ne söylemek istersin?
Ya önümüze bir sürü engel çıkıyor. Çok hızlı demoralize olmasınlar. Elinizden geldiğince her şey, yani çünkü bir şey hemen istediğimiz gibi olmuyor, tasarladığımız gibi olmuyor. Süreçte böyle ne kadar sabırlı olursak, ne kadar takatli olursak, alçak gönüllü olursak, birbirimize ne kadar güven verebilirsek o kadar iyi. Güven arkadaş bulmamız lazım. Alttan alan arkadaşları bulmamız lazım.
Takım ruhu galiba.
Takım ruhu tamamıyla böyle bir bütün olması lazım. İyimizle kötümüzle birbirimizi sevmemiz lazım ve sabretmemiz lazım. En önemlisi de bu.
Ne güzel dedi. Sabır.